Merhaba sevgili maceracılar. Albion'da üçüncü günümüzü ve dolayısıyla premiumluğumuzu bitirmek üzereyiz. Neler yaptık? Her bir şey yaptık. Her bir şeyi denedik. Gathering denedik, Adventure denedik, Blackzone denedik. Reklamlarda duyarsınız işte Albion Online Sandbox Game, neysen olsun, kim istersen olsun, ne yaparsan olsun, kötü laf sahibine aittir, sen ne dersen o olur. Yalan. Öyle o kadar da serbest değilsiniz. Ee, başta premiumluğunuzu değerlendirmek için yapmanız, yapabileceğiniz şeyler sınırlı. Bir kere öncelikle benim herkese tavsiyem bir silah ve bir mesleğe alışın ve o mesleğe bağlı kalın. Mesela size bir sürü Combat Fame kitabı veriyor. Hepsini kullanın ve eğer güvenli zonlarda oynayacaksanız yapabileceğiniz en güçlü seti dizin. Onunla oynayın. Zaten kaybetmezsiniz. Taş atsa tamir edilir. Ama onun haricinde Gathering yapacaksanız yine aynı şekilde bütün o e, training pointleri, learning pointleri hepsini kullanın ve bir meslekte iyileşin. Ben ne tavsiye ederim? Deri. Deriyi tavsiye ederim. Fiyatları çok iyi. Deri çıkarmaktaki e, ne kadar level'ınızı arttırırsanız o kadar hızlı deri kesi çıkartıyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece level iki deri çıkartın. Yas, arkanıza yaslanın. Ceylan kesin level iki deri. Artık hangi haritada ne kestiğinize bağlı tabii o yaratığın cinsi. O bile size inanılmaz bir kar sağlayacak. Ama dediğim gibi bunu fulllemeniz lazım. Hani benim videolarımda yaptığım gibi işte puanlarımı saklayayım, fame'lerimi saklayayım, eldekiyle çıkarayım derseniz saatte yarım milyon ancak çıkarırsınız. Ama fullerseniz yani çok rahat birkaç milyon saatte çıkartabilirsiniz. Bunun haricinde yine bakın dediğim gibi buna bir şeye karar verip tüm puanları ona harcayacaksınız. Hani balıkçılık olur, balıkçılık harika bir gelir kaynağı ya da başka bir şey de olur ama bütün puanı ona harcamak şart. Onun haricinde şey yapabilirsiniz. Benim şu an yaptığım ekranda gördüğünüz gibi güvenli zonlarda, sarı zonlarda slot dönebilirsiniz. Bakın ben şu slotları dönüyorum. Bu yapabileceğiniz safe choice, güvenli seçenek. Yine olabildiğince güzel bir set dizin. Bakın ben şu an slotları geziyorum. Şimdi yine bir saatte yarım milyon <clears throat> elde ettim. Burada güvenli seçenekte ilaveten şunu yapın. Al sat yapın. Arkadaşlar ben markete İşte binekler. Bineklere alışa koydu. Özellikle geyik. Geyiği al, alışa order veriyorum. yetmişten seksenden yüzden satıyorum. Bir geyikten otuz K. İşte diğer e, okslar tier dört beş ox, at tier dört beş at. Hani bunların orderlarını verin. Onlar birike dursun, gele dursun. Geldikçe satarsınız. Siz de arada şehre itemlerinizi bırakmaya gidersiniz. Böyle devam edin. Biraz risk almak istiyorsanız Blackzone'un Tier beş altılarını deneyebilirsiniz. Oralar çok kalabalık olmuyor. Yine böyle slot dönebilirsiniz. Ben dungeonlardan keyif almadım. Dungeonlar uzun sürüyor. Dropları çok kötü. Gidip Black Zone'da dungeon yaparsanız belki iyidir. Ee, ya da Mist'te hayvan kesip çocuğunu düşürmeye çalışanlar var. Denedim. O da olmuyor. Hani keyifli olabilecek. Ben e, kendim gibi hani oyunu çok araştırmayan, bilmeyen, ne yapacağına kararsız olan insanlar için önerim güzel bir set dizin. beş altı haritalarda slot dönün. Yani rahat ya bak. beş kanınızı alıyorsunuz. Ölseniz sade yerden geri kalkıyorsunuz. Itemlarınız biraz kırılmış oluyor. Götlük yapıp öldürenler çıkabilir. Ama genelde bekliyorlar. Siz slotu dönüp çıkıyorsunuz. Arkanızdan başkası girip dönüyor. Hani slot yok olmuyor. Çok uzun sürede o, bilmiyorum kaç kişi, belki on kişi dönünce yok oluyordur. Yani yok olmuyor da kuruyor içinde. Bu sandık zaten alındı gibi bir şeyler diyor. Yani onun haricinde casual takılabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Yani ben Albion'a gelirken şunları çok duydum. Orası o P V P için bir yer, gitme. P V P sevmiyorsan, alışkın değilsen gitme, ne işin var gibisinden. Tabii ki çok karlı değil. Ne kadar risk alırsanız kazancınız o kadar iyi ama P V P sevmeyenler de gelebilir. Eğlenceli, trade keyifli. Şunu yapabilirsiniz. Ben bunu guide olarak hazırlamadım ama bazı şehirlerde bazı ürünler uygun fiyatta oluyor. Özellikle premiumunuz varsa o al sat vergisinden de birazcık muaf olduğunuz için bir şehirden alın, öküzünüze doldurun, başka şehre götürün. Şunları burada haritalarda yaparsanız bir işinize yaramaz. Bu tracking görevlerini, ama onu da Black Zone'da yaparsanız daha üst altı, yedi, sekiz tier hem bossları hem kaplanları, yaratıkları kovalayabiliyorsunuz. Onu da denemek için orada yapabilirsiniz. O da keyifli bir aktivite. Ben şu slot mu bilmiyorum ama ona bir bakmaya gidiyorum bu arada. Şehre dönerken R'ye basıp parasını neyse verip döneceğim yani. Oturup da şu an onun dört K'sının hesabını yapacak halim yok.
Velhasıl ben e, benim gibi oyuna tam emin olmayan, ilk defa gelen kişiler için üç günde premium alacak, premium alacak dediğimde şu meblağı yirmi dokuz milyon ya da bu kadar gold'u yapılabileceğini çok düşünmüyorum. Bazı çakallıklar yapabilirsiniz. Hani farklı hesaplarla oynamak gibisinden, her birinin üç gününü kullanmak açısından. Ama çok olası bir şey değil. üç günün bitiminde premium yokken yine bir ufak bir video da çekerim. Hani hem drop rate'leri görmek açısından. Bakın burası kurumuş, buranın içinde kimse yok. Daha önce var mıydı bilmiyorum tabii. Hem drop rate'leri görme açısından e, ki premiumumuz olmasına rağmen dungeon'larda adam gibi drop rate alamadık. Hani Blackzone'un Tier beş dungeon'da da Tier beş miydi altı mıydı iki kere falan girdim. Enhanced olmuş dungeon'a girdim. Hani şunun gibi ışıklar çıkan. Gene adam gibi drop alamadım. Ee, yine söylentiler Albion'a geldiğiniz ilk gün drop rate'in çok yüksek olduğunu falan söyleyenler oldu. Bana hiçbiri denk gelmedi. Herkesin farklı deneyimleri olacaktır mutlaka. Lütfen deneyimlerinizi paylaşın. Benim oynayışımdaki e, yaptıklarımda hata, eksiklik görürseniz mutlaka eleştiri olarak da yorumlarda belirtin.
Honest prices.
Bakın şu geyiği yetmiş sekizden almışım. Quicksell'le yapmayacağım da şurada sadece geyiği bulayım size. Şimdi ben bunu kaçtan satacağım? yüzden satacağım. Bakın ben premium olduğu için hani şuradan düşük vergi veriyorum. Premium değilseniz iki katını veriyorsunuz. Hani onların avantajlarını yani bilseydim hep ilk yüz binimle geyik alsata başlardım. Yani diyeceklerim bu şekilde. Ee, dediğim gibi seriye devam etmeyi düşünmüyorum ama talep gelirse, hani talepten şu açıdan söylüyorum. Ben oyunun piri değilim. Yani piri olmayan biri ilk defa Albion'a geldiğinde neler yaşayacak? İşte bu video size onu gösteriyor. Yoksa zaten oyunu çok iyi bilen adam otuz tane de sıfır hesap açsa zaten ilk günden milyonları kazanır. Ama siz o değilsiniz, ben o değilim. O yüzden daha gerçekçi olup biz ne kazanabiliriz, biz neler yapabiliriz onu görme açısından ben videolarımın değerli olduğunu düşünüyorum. Sizin yorumlarınız çok değerli çünkü hem benim kendimi geliştirmem hem de sizin neleri merak ettiğiniz ya da nasıl deneyimler yaşadığınızı bilmem açısından önemli. Ee, keep in touch diyelim herkese. İyi oyunlar, iyi eğlenceler. Kendi maceralarınızda bahsedin. Kendi videolarınız varsa lütfen yorumlara link bırakın. Ben de onları izlemek isterim. Görüşmek üzere.